Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Merkez Bankası 2022'nin 9. faiz kararını açıkladı. Yıl boyunca faizi %14'te sabit bırakan Merkez Bankası, geçtiğimiz ay olduğu gibi bu ayda beklentilerin aksine politika faizini 1 puan indirerek %12'ye düşürdü. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası merakla beklenen faiz kararını açıkladı. Eylül ayı toplantısını yapan Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faizi 100 baz puan indirerek %12'ye çekti. Merkez Bankası geçen ay gerçekleştirilen toplantıda yılın ilk faiz değişikliğini yapmıştı. Banka politika faizini 100 baz puanlık indirimle %14'ten %13'e çekmişti. Ekonomistlerin çoğu sabit kalmasını bekliyordu. Anketlerde 29 ekonomistin 19'u faizin %13'te sabit tutacağını öngörüyordu. Ankete katılan ekonomistlerden 9'u politika faizinde 100 baz puanlık, biri ise 50 baz puanlık indirim bekliyordu. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.